Selam arkadaşlar, Betül ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte atkı modeline nasıl püskül takılır onu öğreneceğiz. Şöyle daha önceden ördüğüm atkıma bir tarafına ben püsküllerimi taktım. Hepsini aynı boyda kesmeye özen gösterdim. Hepsini aynı boyda kestikten sonra püsküllerimi takmaya başladım. Bu atkı modelim Selanik örgü modeliyle yaptığım bir atkı modeli. Selanik örgü modeli zaten kanalımda var yapılışı. İzlemek isteyen oradan izleyebilir. Şu an bu hali bitmiş hali. Ben sadece sizlere püskül nasıl takılır onu anlatacağım. Şöyle zaten bakın delik delik gözüküyor püskül takacağımız yerler. Buraların hepsine birer püskül takacağız. Daha önceden kesmiş olduğum püsküllerimi alıyorum. Şöyle ikiye katlıyorum. İkisinin boyu aynı şekilde olacak şekilde. Şöyle ve atkımın ters tarafından şöyle bir tığ yardımıyla püsküllerimi geçiriyorum. Şöyle püskülümü geçirdim ve şöyle içinden geçiriyorum ve burayı sıkı bağlıyorum. Bu şekilde birinci püskülümüzü bağladık. Bu şekilde bütün püsküllerimizi takıyoruz ve atkımız bitmiş olacak. Şöyle başka bir püskül yerine tığımı geçiriyorum ve şöyle tığım yardımıyla püskülümü geçiriyorum. Sonra elimle püskülümü şöyle içinden geçirip bitiriyorum. Bir tane daha göstereyim sizlere. Şu şekilde. Şöyle püskülümü geçirdim ve elimle şöyle içinden geçiriyorum. Bütün püskülleri bu şekilde aynı boyutta olacak şekilde kesip size gösterdiğim şekilde püsküllerimizi takabilirsiniz. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka videolarda görüşmek üzere.